Ben sana bebeğimize bakamıyorum ya. Her gün ölüyorum zaten.
Selma, iyi misin?
İyiyim. İyiyim. He, e, şu ölen akrabamız geldi de aklıma.
Sizin burada akrabanız olduğunu bilmiyordum. Sanırım Mirat da bilmiyor.
E, şey, e, çok yakın akrabamız değil, pek görüşmüyorduk yani. Ama şimdi kaza falan olunca gitmek lazım değil mi?
Cenazeye gitmeyecek misin?
E, cenaze memlekette gömülecek. Öğleden önce götürecekler cenazeyi.
Efendim Hülya. Dinliyorum şimdi, söyle.
Deniz nasılsın? Ece nasıl?
İyiyiz.
Dün çok gergin ayrıldık. Aklım kaldı sende.
Aklının bende kalması için hiçbir sebep yok Hülya.
Yapma ama. Neden böyle soğuk konuşuyorsun?
Neden mi soğuk konuşuyorum? Sana ne kadar kırıldığımın farkında değil misin?
Deniz ben ne yaptım? Ne dedim ki? Yani yardım etmek istememe mi bozuluyorsun?
Ne yardımı ya? Resmen kızımla ilişkime müdahale ediyorsun. Artık ben bu konuyla ilgili bir şey konuşmak istemiyorum. Yeter. Sürekli aynı şeyler.
O zaman ben de sana açıkça bir şey söyleyeyim. Kafan o kadar karışık ki kendini de çocukları da bir açmaza soktuğunu farkında bile değilsin Deniz.
Ne açmazı ya?
Orada kalmaya devam ettiğin müddetçe ben de bir dostun olarak seni uyarmaya devam edeceğim.
Ha şimdi de Mirat'a mı sardın?
Ay Deniz, Mirat kim Allah aşkına ya? Ha gelmişini geçmişini bilmediğin bir adam. Senin bir tane kızın bir de küçük çocuğun var.
Yani Ece'yi yanıma ver dediğim zaman kıyameti koparıyorsun. Ama çocuklarını ne yediği belirsiz bir yabancıya teslim edebiliyorsun.
Hülya artık gerçekten yeter.
Dinle beni. Ya Ece'yi yanıma gönder ya da başına bir şey gelmeden o evden taşın.
Hülya, Mirat hayatımda tanıdığım en düzgün insan.
Bu kadar emin olma. Hem sana ne oluyor? Acaba Fikriye'nin dedikoduları gerçek mi? Ne oldu yani? Üç ayda tanıdığın adama aşık mı oldun?
Hülya artık saçmalıyorsun, yeter.
Hem bak, orada kalman Mirat'la Selma'nın evliliği için de riskli. Yarın bir gün ayrılırlarsa faturası sana çıkar, haberin olsun.
Artık yeter, kapatıyorum.
Görürsün sen Deniz Hanım. Görürsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.